Merhaba sevgili dostlar. Bundan sonra her pazartesi günleri size haftalık olarak his yüklemeleri yapmaya niyet ediyorum. Şifalanmanız dileğiyle.
Ben sevginin saf haliyim ve sevgiyi hak ediyorum. Değerli olmayı hak ettiğimi tüm hücrelerimde biliyorum. Kendimi yargılamadan olduğu gibi kabul etmenin ve sevmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yaratıcının sevgisiyle korunuyorum. Koşulsuz sevgiyle şifalanmanın ve kendimi olduğum gibi kabul etmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Geçmişin yüklerini bırakmaya hazırım. Kendime nazik olmayı ve kendime sevgiyle yaklaşmayı seçiyorum.
Bu his yüklemelerini ihtiyacı olan dostlarınıza gönderip yorumlara evet yazarak kendinize hislerin yüklenmesini talep edebilirsiniz. Sevgiyle kalın.